Evet, merhaba arkadaşlar. Devam ediyoruz derslerimize. Şimdi veri tabanını daha yapmadık. Veri tabanı dersine geçeceğim bundan sonra arkadaşlar. Dersine derken beraber sqlite veri tabanını hazırlayacağız. Çünkü bundan sonraki sürecimiz veri tabanına göre olacak. Yani text box'ları, butonları çünkü veri tabanına göre yapacağımız için her zaman kodlamadan ve tasarımdan önce arkadaşlar veri tabanı gelir. Çünkü veri tabanı dizaynı yaptıktan sonra bu işleri yaparsınız. Eğer tasarımcıya gelmez ise bu bilgiler, neler olduğu, içeriği neler olduğu, neler ekleneceği, neler isteneceği gelmez ise yani bu büyük bir sıkıntı demektir. Çünkü tasarımcı ona göre çalışma yapar. Sonradan ekleme olduğunda bu büyük bir sıkıntı doğurur arkadaşlar. Evet, geçelim. Bir usercontrol çağıracağız bunun içerisine. Sorular geldi. Nasıl yapacağız? Yeni bir pencere mi açacağız buradaki butonlara bastığımızda diye söylendi. Hayır. Buradaki butona tıkladığımızda bununla alakalı olan içerik şu kısma gelecek arkadaşlar. Hemen şöyle bir şey yapalım. Bir tane klasör açalım arkadaşlar. Klasörümüzü user kontrollerimizi burada oluşturalım arkadaşlar. Bu kontroller diyelim. Ve içerisine bir tane usercontrol ekleyelim arkadaşlar. Kitap listesi diyelim arkadaşlar. UC diyelim, usercontrol. Evet. Ekledik. Şimdi bu user kontrolümüze de bir yine grid yöntemiyle, çünkü alt tarafa kitap ekle falan da koyabiliriz. Hatta 360'ımıza tekrar baktığımızda arkadaşlar, user control'e baktığımız, 360'a baktığımızda görüyorsunuz arkadaşlar, bu tür butonlar geliyor. Şurada bir içerik oluşuyor. Buraya da butonlar geliyor. Onun için biz şu iki kısmı ayıralım. Bunun için ne yapmamız lazım? Row yapmamız lazım. Grid row definition diyelim arkadaşlar. Bunu çoğaltalım. Evet, row definition dedik. Pardon, bunu yanlış yaptık arkadaşlar. Burayı kapatacaktık. Sonra içerisine ise ne diyecektik? Row definition diyecektik arkadaşlar. Bu böyle olsun. Hatta şöyle yapalım. Bunu böyle kapatalım. Altı alayım. Bunu şey yapayım. Buradan kapatayım arkadaşlar. Evet. Tabanımızı ise burası ne kadar tutar? Bir tahmini bir şey verelim arkadaşlar.
Height dememiz lazım çünkü geniş olmaz. Burası row olduğu için. 100 diyelim arkadaşlar. Çok fazla oldu. 55 diyelim. 55 bile fazla oldu arkadaşlar. 45 diyelim. 45 olabilir. Bir 40 diyeyim. 40 da olabilir arkadaşlar. Alta butonlar geleceği için arkadaşlar 40 da olabilir arkadaşlar. Hemen bakalım. Burası arka planımız gri olacak. Burayı ben beyaz yapayım arkadaşlar. Bir border yapalım. Border yapalım. Background'umuzu white diyelim. Neredeydi bu? Grid row girdi arkadaşlar. Evet. Hatta şöyle yapalım ki içerisinde butonları falan da ekleyeceğimiz için evet. İkinci row'umuza burası 0 0, background'umuz şey olsun, transparan olsun arkadaşlar. Buraya da şey koyalım. Data grid koyalım arkadaşlar. Buraya da data grid koyacağız. Çünkü sorgulamada çektiğimiz kitap listesini data grid'e ekleyeceğiz arkadaşlar. Data grid'in zaten kendi yerini belirledik. Border brush'ını arkadaşlar şey yapalım. Null diyelim. Null diyelim. Yine saydam olsun arkadaşlar. Border thickness. Çünkü ben border verdiğim zaman şimdi yan tarafta siyah siyah şeyler gözükecek arkadaşlar. Borderlar gözükecek. O da bizim şeyimizi bozacak. Ambiyansımızı falan bozacak arkadaşlar. Hemen buraya da bir şey yapalım. Buton koyalım. Birden fazla buton olabilir. Bunu da stack paneli yapalım bu sefer. Stack panelimize orientation verelim. Orientation, sen horizontal şekilde sıralayacaksın diyorum ona. Ve horizontal alignment'ta right olsun. Çünkü sağa doğru yaslı. Evet, içerisine ise arkadaşlar bir Buton koyacağız. Butonumuza çok uğraşmayacağız. Çünkü neden? Zaten style'ımız var. Var olan style'ı biz editleyerek zaten güzel bir görünüm vereceğiz arkadaşlar. Hatta style'ımızı da yazalım. Diyelim sen dynamic resource btn kitap ekleme diyelim. Ne diyelim? Usercontrol kitap ekle buton diyelim. Bayağı da uzun yazdık. Sıkıntı yok. Content'imiz de ne olsun? Kitap ekle olsun. Yani bizim sokaktan da maşallah yani gecenin hangi saati olursa olsun kesin ses var. Ben bayağı gidiyorum ama kafamdaki butonu yapmaya çalıştığım için arkadaşlar bunu bir kapatayım. Bunu bir kapatayım. Evet. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu burada gözüktü. Şimdi gidiyorum bizim app'imizin içerisine. Burada neyimiz vardı? Butonlar vardı. Ben bunu bir alayım. Menü butonlar. Hemen şöyle diyelim. UC butonlar diyelim arkadaşlar. Kitap ekle BTN diyelim arkadaşlar. Hatta demedik ya, neydi bunu? <laughs> Bayağı uzunca yazdık. O kadar yazdık yani. Bu ismi vermemiz lazım. Evet. Şimdi içerisindeki background ne olacak? Transparan olacak. Çünkü neden? 360'ımızda nasıl bir şey var? Evet, transparan görüyorsunuz arkadaşlar. Ama üzerine geldiğinde değişiyor. Pardon, özür dilerim. Üzerine geldiğinde değişiyor arkadaşlar. O da nasıl bir şey oluyor? Şöyle bir şey oluyor sanırım. Hatta biraz daha öyle mavi verelim. Bunu da %80 diyelim. Üzerine tıklandığında focus muhabbeti olsun mu? Bence focus muhabbeti olmasın. Gerek yok. Border'ımız 5. Border rengimiz null değil tabii ki. Border rengimize bakalım. Böyle seçelim. Böyle seçelim. %100 olsun. Sonra buradaki de aynı renk olması lazım. Biz background yaptık ya. Background yok.
Sen busun. Sen background yoksun. Border brush rengimiz. Şunu seçeyim. <clears throat> Border brush nerede? Evet, border brush burada. Evet, border brush burada. Hemen bir bakalım arkadaşlar. Hatta font rengimiz de aynı olsun. Aynı sanırım. Evet. Buraya şey de verebiliriz arkadaşlar. Hepsinde aynı olsun. Setter diyelim. Properties'i ne olsun? Font size olsun arkadaşlar. Value'su ne olsun? 10 olsun diyelim. Bir deneyelim bakalım. Evet. Evet, şimdi bakalım arkadaşlar. Bakamayız çünkü onu çağırmam lazım. Şuradan bir bakayım. Bir dakika. Bir şey verdik ya. Şunu vermedik arkadaşlar. 5 değil de 1 1 1 1 olsun. 1 1 1 1 olsun. Çünkü onda neydi? Bir tarafımız, sol tarafımız 5 piksel gibi bir şeydi. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Bir de width vermemiz lazım. Hemen verelim. Şöyle kopyalayalım şunu. Width verelim arkadaşlar. Width de 100 olsun, bakalım nasıl gözükecek. Bence kalsın böyle. Bir de yükseklik verelim bakalım. Bu zaten kaçtı? 40 değil miydi? 35 diyelim bakalım arkadaşlar. Bir dakika, nasıl oldu ya? Bir sıkıntımız oluştu arkadaşlar. Bu da bitti. Ekleyelim. Evet. Biraz daha küçük de verebiliriz arkadaşlar. Hatta 27 diyelim. Evet. <clears throat> Olabilir. Font rengimiz de yine aynıydı aslında. Font rengimiz font size. Evet. Ne olacaktı? Border brush'ımız da aynı olacaktı. Evet. Şimdi bir daha bakalım arkadaşlar. Evet. Bir bakalım 360'ımıza. Yani bir nevi aynı olmuş. Hatta biraz daha küçük gibi. Hemen biraz daha küçük gibi yapalım. Fontumuzu 9 yapalım. Hatta 9 yapalım ya. O kadar da çok küçük olmasın.
25 yapalım. Bir bakalım. Evet, bence oldu. Gayet de hoş oldu. Şimdi margin'e bakalım. Onu margin'e ne yapalım? <clears throat> Margin'de arkadaşlar sağ tarafı 5 piksel olsun. Hatta 10 olsun. Hatta 15 olsun. Diğerleri de 0 0 0 olsun arkadaşlar. Bakalım. Ne yaptık biz? Sol yaptık herhalde. Left. Doğru, left. Sağ yapmamız lazım arkadaşlar. 15. Hemen bakalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunu bir çoğaltalım bakalım. Evet, böyle. Şimdi bu kadar küçük olduğuna bakmayın arkadaşlar. Çünkü orayı kaplayacağı için bu otomatikman oranın alanını alacak. Hemen şöyle bir şey yapalım. Bunları save'leyelim. Hatta bunu diğer dersimizde yapalım arkadaşlar. Çağırma işlemini. Evet, user control'ü hazırlamış olduk. Diğer derste görüşmek üzere.